Eskiden beri hep söylenen bir söz var. Allah'a hamdolsun. Cevabını Kur'an ve sünnet veriyor. Görmediğiniz bir şeye iman ediyorsunuz diyorlar. Doğru mu? Diyorlar ki görme. Hani gösterin bize. Vallahi sen görmüyorsan biz ne yapalım? Vallahi ben Allah Azze ve Celle'yi görüyorum. Şu gözlerimle müşahede ediyorum. Hissiyatımla müşahede ediyorum. Fıtratımla müşahede ediyorum. Sem'i delillerle müşahede ediyoruz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar milyonlarca insan Allah'ın varlığını ispat ediyor, söylüyor, tanıklık ediyor. Sen göremiyorsan ne yapayım? Vallahi ben Allah Azze ve Celle'yi görüyorum. Biz görmediğimiz bir ilaha iman etmiyoruz. Siz zannediyorsunuz böyle cahil Müslümanlarla konuşuyorsunuz, zannediyorsunuz ki herkes aynı. Sana bu mükemmelliği kim verdi? Bak ben Allah'ı müşahede ediyorum. Allah da bunu söylüyor Kur'an'da. Allah'ı gösterin. Her taraf Allah'ı gösteriyor. Sen göremiyorsan biz ne yapalım? Rabbimiz ne buyuruyor? Nefislerinizde ve afakta, etrafınızda ayetlerimizi, delillerimizi size göstereceğiz. Al sana güneş, Allah'ı gösteriyor. Al sana ay, Allah'ı gösteriyor. Yıldızlar, Allah'ı gösteriyor. Bak bu dünya, kim tutuyor onu? Biz bizatihi müşahede ettiğimiz bir Allah'a iman ediyoruz. Allah hamdolsun. Sen göremiyorsan bizim yapacak bir şeyimiz yok. Allah Azze ve Celle kendini ayetleriyle gösteriyor. Her gün sabah kalkıyoruz, Rabbimizi görmeye başlıyoruz ta ki yatıncaya kadar. Uykudayken bile Rabbimizi müşahede ediyoruz. Nasıl? Bak kalbimiz atıyor, kendimizde değiliz. Vücut fonksiyonlarını devam ediyor. Kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun? <laughs> Subhanallah. Sen arka tarafını tutamıyorsun bozulduğu zaman miden. O yüzden arkadaşlar elhamdülillah. Yakin bu demektir. Zırva tevil götürmez. Oturuyorlar böyle. Acayip acayip zırvalar söylüyorlar. Ondan sonra bunları mantıklı şeymiş gibi insanların önüne koyuyorlar. Richard Dawkins denilen bir tane ateist var. Evrimi anlatıyor. Güler misin, ağlar mısın? Yani ben eskiden derdim herhalde bu ateistler akıllı adamlar. Tanımaya başlayınca dedim ya bunlar ne kadar akılsız insanlar. Adam ateistlerin en önde geleni. Profesör adam. Adam evrimi anlatıyor. Diyor ki insanın suratı dümdüzdü, hiçbir şey yoktu. Sonra ışık vurdu diyor. Sonra burası ovalleşmeye başladı. İçeriye doğru, içeriye doğru, içeriye doğru orada göz oluştu. <laughs> Subhanallah. Ya güler misin, ağlar mısın ya? Maymunun çocukluğumuzda kalktık, ansiklopediyi açtık. Bilmem ne taş devri, bilmem ne taş devri, bilmem ne taş devri. Doğru mu? İnsan maymundan insana nasıl dönüştü? Bugün de birçok kitapta var. Tuttular bu evrimciler, gorilin, maymunun çenesini insanın kafatasına monte ettiler. Dediler ki bu filan çağ adamı. <laughs> Subhanallah. Ya Adem'i inkar ediyor adam. Adem Aleyhisselam'ı inkar ediyor. Havva'yı inkar ediyor. Subhanallah. Maymun nereden geldi? Geriye dön, geriye dön, geriye dön, geriye dön. Yokluktan bir anda ortaya çıktı. Subhanallah.
O yüzden kardeşler bunlar hakikaten akıllarıyla hareket etmeyen, gözleriyle hareket etmeyen insanlar. Bilim falan değil bunlarınki. Hani bilimsel diyorlar ya, hiçbir bilimsel veri yok ellerinde. Bilimle hiçbir alakaları yok. Sakın böyle bir şeye kanmayalım. O yüzden inşallah dikkat edelim. Bu tür şeyler ama birçok insanın imanını götürüyor. Adam Kur'an'dan haberdar değil, sünnetten haberdar değil. İman zaten zayıf. Bir tane rüzgar esiyor, bir bakıyorsun ki ta nerelere gitmiş.